Merhaba robotikçi arkadaşlarım. Sıra ses bloğumuza geldi. Şimdi ondan bahsedelim. Ses bloğumuz aslında robotumuzda herhangi bir sesi çaldırmak için kullandığımız bloktur. Ve bu blok sayesinde farklı farklı şekillerde ses çaldırabiliyoruz. Nasıl şekillerde, hangi şekillerde ses çaldırabiliyoruz? Bir onlara bakalım. Birincisi, bilgisayarımızda hazır yüklü olan bir ses dosyasını oynatabiliriz. Frekansı belli olan bir sesi oynatabiliriz. Ve ayrıca bir notayı çaldırabiliriz. Buna ek olarak bir de sesleri durdurma bloğumuz var bizim. Bu bloğu kodunuzun her yerinde kullanabilirsiniz. Eğer hazırda çalan bir ses varsa ve durdurmak istiyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Herhangi bir ayrıntısı yok. Biz çaldırma şekillerine bakalım şimdi. Çaldırma şekillerimizden frekansa gelelim. Frekans şöyle bir durumdur ki aslında frekansın bir sayısı vardır ve etrafımızda duyduğumuz her sesin bir frekansı vardır. Yani siz kardeşinizin veya bir kedinin sesini duyuyorsanız eğer o sesin bir frekansı vardır. Eğer ses ince ise eğer frekansı yüksektir. Eğer ses daha kalın bir sesse frekansı düşüktür. Ve siz frekans sayısıyla oynayarak farklı sesler çaldırabilirsiniz burada. Dediğim gibi eğer frekans sayısını yüksek yaparsanız daha tiz, daha ince seslere ulaşabilirsiniz. Ses bizim şiddetimizi arttırabildiğimiz bir yer var. Ses şiddetinizi yine artırabilirsiniz. Sessiz veya çok sesli bir şekilde çaldırabilirsiniz çaldırmak istediğiniz sesi. Kaç saniye boyunca çaldırmak istediğinizi de yine aynı şekilde ayarlayabilirsiniz. Bir de bizim bir sesi oynatma şekillerimiz var. Hani sesimizi belirledikten sonra o sesi ne şekilde çaldırmak istiyoruz? Bunu düzenleyen bir kısmımız var. Bu kısımdaki seçeneklerimizden bahsedelim. Şimdi birinci seçeneğimiz şöyle ki, eğer sesimizi çaldırırken başka hiçbir olay gerçekleşmesin, robot yerinde sabit dursun, sadece sesi çaldırsın istiyorsak eğer, o zaman varsayılan seçeneğimiz sizler için uygun. Daha farklı şekilde çaldırmak istiyorsanız eğer, yani robotumuzu sürerken aynı anda ses çalsın istiyorsanız ikinci seçeneği seçmeniz lazım. Bir de farklı bir seçeneğimiz daha var. O da tekrar tekrar çaldırma seçeneği. Eğer robot hareketlerini yaparken bu sizin seçtiğiniz ses sürekli baştan baştan çalsın istiyorsanız da bu seçeneği seçebilirsiniz ve bu ayarı aslında birçok farklı blokta da diğer ses bloklarımızda da göreceksiniz. Şu anda da notalara bakalım. Notalarımız burada do, re, mi, fa, sol, la, si, do şeklinde değil, C, D, E, F, G, A, B şeklinde bu göreceksiniz. C do anlamına gelir, D re anlamına gelir ve bu böyle sürüp gider. Bu şekilde yine notalarınızı belirleyebilirsiniz. İstediğiniz bir notayı çaldırabilirsiniz. Yine burada da ses şiddetini artırabilirsiniz. Belli bir saniye boyunca oynatabilirsiniz ve oynatma seçeneklerinizi de değiştirebilirsiniz. Bir de bilgisayarınızdaki herhangi bir dosyayı da çaldırabileceğinizden bahsettik. Bu seçeneğimizi de kullanabilirsiniz. Bunun için eğer ayarlarını değiştirebilmek için de beyaz pencereye tıklamanız gerekiyor. Oraya tıkladığınız zaman da bilgisayarınızdaki herhangi bir dosyayı seçebilir. Bahsettiğim gibi o ses dosyasını oynatabilirsiniz robotunuzda. Öyleyse bir sonraki videoda nasıl ışıkları kullanacağımızı öğrenelim sizlerle. Hoşçakalın.